Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Biraz sohbet edeceğim. Ee, ondan sonra devam edeceğim videoya. Bildiğiniz gibi Deimos'u açtık. Deimos'a gideceğiz. Bir sonraki videoda e, bunu anlatmayı düşünüyorum Deimos'la ilgili. Onun dışında birkaç şeyden bahsedeceğim. Ee, öncelikle on <laughs> aboneye ulaştık. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, <laughs> var olun. Umarım böyle sayımız artmaya devam eder ufak ufak. Çok böyle e, büyük beklentilerim yok açıkçası. Adım adım gideceğiz hep birlikte yapabildiğimiz kadar. E, öyle. E, onun dışında birkaç şeyden bahsedeyim. E, gene oyunla ilgili. E, oyunda bilmiyordum ben. E, şeyleri arttırmışlar sanki. E, envanter kısmında. E, Warframe yuvası e, sayısını arttırmışlar. Silah e, sayısını arttırmışlar. Şeyleri e, alabileceğimiz yoldaş e, alma sayımızı arttırmışlar. Sanki daha azdı diye hatırlıyorum ben. Yanlışım varsa e, hani e, eski oyuncular e, düzelsin beni. Ben daha azlardı diye hatırlıyorum. E, Bu iyi. Hani e, gidip direkt e, Warframe craftlayabiliriz, yapabiliriz bu sayede. E, onun dışında e, şeyden bahsedeceğim. E, şu elli plat e, oyun başlangıcında veriyor. Bunu e, Warframe yuvası ve silah yuvası alarak kullanabilirsiniz. En mantıklı e, kullanım şekli bana o geliyor. Onun dışında e, ticaret amaçlı kullanamıyorsunuz o platları arkadaşlar. E, bunu bilin. Gördüğünüz gibi silah yuvası var burada. Bunu alabilirsiniz. Bir de Warframe yuva yazsak daha mantıklı. Aynen. Yuva. Warframe yuvası yirmi plat. E, silah yuvası on iki plat. Yani iki adet e, silah yuvası, bir adet Warframe yuvası alabilirsiniz. Ya da e, iki adet Warframe yuvası alabilirsiniz. Hani hangisine daha çok ihtiyacınız var ise o şekilde değerlendirin. Ee, onun dışında gene bir şey daha söyleyeceğim. Buradan al, e, krediyle alabileceğiniz silahlar var kasmak için. E, M K bir e, Strum gibi, işte M K bir Paris gibi görüyorsunuz zaten yazıyor. M K bir Braton, e, Strun. Yani e, silahlarınız Fullendikçe bunları alıp kasmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan M K bir silahları alıp, e, kastıktan sonra, e, envantere ge-, gelip, e, satabilirsiniz. Bunu daha sonra yeri geldiğinde gene anlatırım. Şu an bizim zaten, e, silahımız falan var diye hatırlıyorum. Hmm, mesela burada işte Bruston var, Boltor var, e, kasılacak. Burada var mı? Hmm, buradan, ha, buradan da alabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu arada işte mesela Furis diyor, a-, e, alabiliriz M K bir Furis'i. E, buna keza şeyimiz var. Şurada silahlarımız var. Onu da alalım. Furis'i alalım. Kraken'i alalım. Bu iki silahı alalım. Dursun, e, envanterimizde. Bakalım. Okey. İkinci silahlar. Ee, bazı silahlar var arkadaşlar. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Birbirleriyle kombine oluyorlar. Nasıl diyeceksiniz? Mesela bakalım. Aklato direkt, e, ikili olarak şey yapılıyor. Silahlardan bakalım tekrar. İkinci silahlara bakayım. Mesela iki tane Bronco'dan Ak Bronco yapabiliyorsunuz. Örnek. Yani dem-, demem şu ki, e, bir silah yaptınız, fulllediniz, e, yer kaplıyor. Artık, e, başka silah alıp koyamıyorsunuz. Bir bakın şeye, e, başka bir silahla kombine olup işte içinde kullanılıyor mu kullanılmıyor mu, sonra bir daha bir daha uğraşmayın diye söylüyorum bunu. Ona bakarak olun arkadaşlar. Önemli bu çünkü. Yani bir daha uğraşırsınız. Mesela bu bakalım. Aksomati Akski, e, Akstiletto istiyor mesela bu. Yani önce bunu yapıyorsunuz. Sonra buradan Aksomati yaparken Akstiletto'yu kullanıyorsunuz gibi yani. Böyle iç içe kullanılan şeyler var, e, yaparken. E, Kraken'in şeyi var mıydı? Yok. Akloto direkt zaten alınıp yapılıyor. E, Lato'yu satabilirsiniz diye düşünüyorum. Lato.
Yani birçok silah böyle kombine oluyor arkadaşlar. Onlara bakmanız gerekiyor. Tekrar tekrar. Mesela şu var. Boltor'dan hmm, Akbolto, e, Bolto'dan Akbolto yapıyorsunuz. Daha sonra Akcagara'da tekrar kullanılıyordu diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Akbolto ve Dual Scana'yla da bunu birleştiriyorsunuz. Yani böyle birleştire birleştire gidilen silahlar var. Aklınızda olsun. Onun dışında gene e, Dojo ile ilgili bir şey göstereceğim. Ama yani bunun özünde şu var şu anda. E, bizim bu silahları kasmamız için temel ihtiyacımız özellikle oyunun başında kredi olacak. Yani krediyle kasılan silahlara gideceğiz başta. Çünkü e, malzeme isteyen silahlar için bazı malzemelerimiz eksik olabilir. En mantıklısı o yüzden krediyle direkt alıp kasılan silahlar. Onları kastıktan sonra da hani kredi kasması kolay. Hani şu an <laughs> evet az kredimiz var ama yani genel olarak daha kolay kredi kasması. Ee, böyle olduğu için de krediyle kasılanları alacağız. Ee, yapabildiğimizi yapacağız. Ee, şey yaptıktan sonra otuzuncu seviyeye geldikten sonra da bunları e, satacağız arkadaşlar. Yer kaplamasınlar diye. E, laboratuvarlar var. E, kimya laboratuvarı. Burada silahlar var. Birinci silah, ikinci silah, yakın dövüş, yoldaşlar var. E, malzemeler var. E, muta-, mutasyon kütlesi e, bu burada yapılan silahların birçoğu için lazım oluyor. Bunda lazım değilmiş. Bunda da <laughs> lazım değilmiş. Ee, bakalım. Bak bunda lazımmış mesela mutasyon kütlesi. Mutasyon kütlesi gene krediniz ve malzemeniz olması gerekiyor bunu yapabilmek için. Yani bu kalıbı alıp yapabiliyorsunuz. Değerli bir şey. Onun dışında hani burada alacağınız şeyler arasına koymak gerekirse tabii ki yeri geldiğinde bütün silahları falan kasacağız. Hani silahlar ve yoldaş dışında hani sürekli kasılması gereken şeylerden biri aslında mutasyon kütlesi. Bunun gibi e, her şeyin e, araştırma laboratuvarının kendine has e, malzemeleri, silahları var. Mesela bu mutasyon kütlesi gibi burada da Fieldron var. Bunu kasmanız gerekiyor. Buradaki silahlar falan e, Fieldron istiyor yaparken.
Bunu böyle buradan kalıp halinde alıp e, craftlamak dışında görevler esnasında ödül olarak da alabiliyorsunuz. Öyle kasarsanız çok daha kolay ve basit olur sizin için. Silahlar var gene her zamanki gibi. Ama e, yapacaksanız şeylere bakın. Yani önce Fieldron'ların olum istemediği silahları falan yapmaya çalışın. E, hatta forma istemeyen silahları yapmaya çalışın. E, yani onlara kredinizi harcayın. Daha sonra dönüp e, tekrar yaparsınız e, şeyleri. Bu forma, Fieldron isteyen silahları daha sonra dönüp yaparsınız. Yani en kolayından zora doğru gidin ki e, oyun zaten açıldıkça o malzemeleri toplamanız daha kolay olacak. Bakalım burası da işte e, gene şey patlayıcı enjektör, işte Fieldron ve işte e, mutasyon kütlesi gibi. Bu da buranın şeyi, silahların istediği malzeme. Gördüğünüz gibi patlayıcı enjektör istiyor. Evet. Burası da böyle arkadaşlar. E, bunun dışında bu işte bu araştırma e, laboratuvarlarının dışında burası kimya laboratuvarı, işte diğeri e, şuradan bakalım. Heh. Enerji laboratuvarı, kimya laboratuvarı, bi- biyoloji laboratuvarı var. Ee, şurada Orokin Lab var. Ee, bir önceki bölümde anlatmıştım. Ee, işte özel anahtarla açılan kapılar var diye. Ee, Orokin Vault'ların şeylerini açıyor bu. Kapılarını açıyor. Bunları üzerinizde taşımanız gerekiyor şeyleri açabilmek, o kapıları açabilmeniz için. Onu da daha sonra e, yeri gelirse gene hani anahtarları alıp işte ondan sonra açmayı deneriz. Onun dışında şunu göstereceğim. Tenno laboratuvar. Bence öncelikle hani gidip e, şey yapacaksanız buradaki laboratuvara uğrayın ve buradaki Warframe'leri yapmaya çalışın. Biliyorsunuz bizim Wukong birincil hedefimiz. Bakıyoruz. Yani biraz malzeme toplarsak yapabiliriz. Prime'ını alabilirsek Prime'ını alıp yapacağız. Tabii onun için plat kasmamız lazım. Mesela silahlara bakalım.
Burada benim hani normalde oyun oynarken kullandığım silahlardan var mı? Yani Piranha, e, Piranha'nın işte şeyini kullanıyorum. Prime'ını bazen kullanıyorum ama çok eskiden çok kullanıyordum. Şu aralar artık meta tamamen değiştiği için e, şeye döndü artık. E, Incarnon silahlara döndü daha çok. Onları daha çok kullanıyor insanlar. Ben de ama ikinci silah olarak e, Incarnon silah kullanmıyorum. Şu an daha çok Kuva Nukor kullanıyorum. Nukor'un gelişmiş versiyonu. Onu da söyleyeyim. Ama insanlar, e, ben e, daha çok Incarnon silahlar kullanıyoruz. Çünkü çok güçlüler şu anda Incarnon silahlar. Evet, buradan alıp yapabilirsiniz kısacası arkadaşlar. Nikana güzel bir silah. Prime'ına ulaşabiliyorsanız e, Nikana Prime bayağı kullanırsınız yani. Evet. Burada e, Archwing Charge segmenti var. Bu açık dünyalarda Archwing çağırmamızı sağlıyor. Bu değerli, önemli. Ama ben bunları şimdi şey kullanmak istemiyorum. Zaten malzememiz de eksik. Yani yapmak istesek gidip dünyada e, Grokdrul ve e, Reddit farmlamamız gerekecek. E, bir de ayrıca Oxium farmlamamız gerekecek. E, Oxium farmlamak, farmlamak da <laughs> biraz zor bir iş. Onu da söyleyeyim. Neyse yani acelesi yok. Zaten e, haritaları bu ışınlanma ekli olduğu için eskisi kadar e, Archwing hani şey değil. Olmazsa olmaz değil. Eskiden çok büyük sıkıntıydı arkadaşlar. Işınlanma yoktu. Bir yerden bir yere yürümek zorunda kalıyordun. Ee, eğer şeyin yoksa, bu segmentin yoksa çok büyük sıkıntı oluyordu. Ee, burada gene şey yapacağız işte. Wukong'u alabilirsek Wukong'u almaya çalışacağız burada. Ee, alabildiğimiz e, silahlarımızı daha çok şeyden alacağız. Marketten alacağız. Warframe market üstünden o e, krediyle satın alınan silahları alıp işte e, M R'ımızı yükseltmeye çalışacağız. Bunun dışında e, görüşmek ister miyiz? Görüşmeden olmuyor mu? Tamam, görüşelim. E, bunun da seviyesini arttırmaya devam edeceğiz. Ki burada işte e, kullanacağımız Warframe'lerin e, şeyleri, e, modları burada biliyorsunuz. Seviyemizi atlayamıyoruz. Kontrol modülümüz yok. Okey. Okey. Geri çıkıyorum buradan.
Şimdi bu videoyu burada bitirelim. Ee, ve bir sonraki videoda şey yapalım. Ee, Deimos'a gideyim ben. Ee, Deimos'ta biraz farm yapayım. Ee, onu da işte e, bir süre çekerim. Bütün farmı göstermem. Onu da aa, şey söyleyeceğim. E, Kick'te e, düzenli yayın açmaya çalışacağım bundan sonra arkadaşlar. Eğer e, yeni başladıysanız, işte benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar, birlikte e, kasmak istiyorsanız karakterinizi gelip e, birlikte kasabiliriz. Sıkıntı yok. Hani sohbet ederiz, muhabbet ederiz, birlikte takılırız, vakit geçiririz. E, dört saat, beş saat falan, e, saat işte e, altı ile on iki arasında falan yayın açmayı düşünüyorum Kick'te. Yapabilirsem <laughs> düzenli olarak. E, bu karakteri kasacağım. Hmm, yani katılmak isterseniz buyurun gelin. E, hem siz bana yardım ederseniz hem ben size yardım ederim. Birbirimize destek olarak oynarız. E, başka söyleyeceğim bir şey yok. E, bir sonraki <laughs> videoda görüşürüz o zaman. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ya çok mutlu oldum ben ya. Böyle on kişi geçtik e, abonelerde. Yavaş yavaş büyürüz inşallah. Görüşmek üzere.